Sevgili dostlar, Hikmetname'ye hoş geldiniz. Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Bir defasında cehennemi hatırlayıp ağladım. Resulullah beni bu vaziyette görünce, Ayşe, neyin var diye sordu. Cehennemi hatırladım da ağladım. Siz peygamberler kıyamet günü aile fertlerinizi hatırlar mısınız dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu karşılığı verdi. Üç yer vardır ki oralarda kimse kimseyi düşünmez. Mizanda ameller tartılırken terazinin hafif mi yoksa ağır mı geldiğini öğrenmeden. İşte buyurun kitabımı okuyun deyinceye kadar amel defterleri verilirken defterinin sağından mı, solundan mı, arkasından mı verileceğini bilmeden. Bir de cehennemin sırtlarına sırat köprüsü kurulduğunda köprünün iki yanında pek çok kancalar ve sert dikenler vardır. Allah Teala bu kancalar vasıtasıyla mahlukatından dilediğini yakalayıp cehenneme atar. İşte kişi bu kancalardan kurtulup kurtulamayacağını öğrenmedikçe kimseyi düşünemez.